Evet, herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Bugün sokaktaki kediler için kedi evi yapacağız. Ve sonrasında onları sokaklara yerleştireceğiz.
Uzun süredir kış mevsimi dolayısıyla yağmurda falan soğukta dışarıdaki kedileri görüyorduk. Bunlar için ne yapabiliriz, neler yapabiliriz diye çok düşündük. Onlara zaten besleme, mama vesaire her şeyini ayarlamıştık. En sonunda Adore Mobilya'nın kendisinin bir sosyal sorumluluk projesi varmış. Onu öğrendik. Kedi evi yapmışlar. Tabii herkes bir tane alabiliyordu. Biz de bu kedi evlerinden alalım. Hem kendi bulunduğumuz sitenin önüne koyalım. Hem sokağımıza bir tane bırakalım.
Zaten şöyle bir şey var. Bir kişi bir tane sipariş verebiliyor. TC'nizi falan da giriyorsunuz zaten, üye oluyorsunuz siteye. Ve bir kişi bir tane kapsamında sahip olabiliyorsunuz kedi evine. Çünkü ben iki tane falan vermek istedim aslında ama sadece bir kişiyle sınırlısınız diyor.
Aynen. Şimdi tabii bunun ranta veya ticarete dönmesini engellemek adına herkes bir tane kedi evi alabiliyor. Ve bunu karşılığında sadece 17,5 lira gibi para ödüyorsunuz. Bu da zaten ambalajlama ve kargo parasına neden karşılık geliyor.
Kargo ücreti.
Yani 17,5 lira sokakta yaşayan bir kediler için hiçbir şey. Yani bize tavsiye ederiz.
Kesinlikle öyle.
Ama yılda sanırım 4 defa böyle bir kampanyalar oluyor.
Aynen. Bu defa hani zaten yıl içerisinde ürettikleri malzemelerden arta kalan şeyleri kullandıkları için o nedenle daha çok Aralık ayında düzenleniyor bu ve haftada bir gün işte belirleniyor. Mesela bu sene Aralık ayında 7, 14, 21 ve 28 Aralık'ta işte sadece bir gün açılıyor. Stoklar güncelleniyor ve sadece 3000 kişiyle sınırlı, bu 3000 adet temin edilebiliyor o gün.
Her hafta için tabii bu.
Aynen. 4 haftada toplam 12.000 kadar kedi evi bu yılda zaten dağıtılmış şekilde.
Evet, 12.000 12.500 gözüküyordu sitelerinde.
Aynen.
Yani güzel bir iş olmuş. Umarız diğer mobilya sektöründe bulunan veya bu ahşap sektöründe bulunan diğer firmalara da örnek olur.
Aynen.
Biz yani bir kedi sever veya hayvan sever olarak Adore Mobilya'ya da teşekkür ederiz. Tabii burada hani reklamını yapmış gibi oluyoruz ama hani reklam vesaire bir ücret aldığımız yok.
Kesinlikle öyle.
Sadece gerçekten beğendiğimiz bir sosyal sorumluluk projesi olduğu için bir hayvansever olarak takdir ediyoruz.
Kesinlikle.
İlk kedi evimizi açalım bence, yapmaya başlayalım. Yani bayağı pratik olmuş. Bu şekilde alyansı var. Vidaları zaten şey. Yani ekstra başka bir aparata gerek duymuyorsunuz. Birazdan sadece ekstra koyulan malzemelerin dışında çekiç kullanacağız. Çekiç dışında da başka hiçbir ekstra malzemesine gerek duymamış olacağız.
Yani kullanım talimatında da sitesinde de vesaire ilk okuduğumuz zaman bunu bir naylon ambalajla veya gelen kutusuyla kaplayıp hani dışarı bırakmamızı istiyorlar. Bunu biz üstüne bir naylon kaplama yapacağız. Çünkü soğukta, daha doğrusu dışarıda yağışta, yağmurda veya kar suyu yediği zaman bunlar şişme yapabilir.
Yeterli ben.
En azından kış boyunca sokak hayvanlarını koruyabilip muhafaza edebilsin. Düz bir şekilde yapıştıracağız. Bunun malzemesini atalım buraya. Evet, bunu kenara alabiliriz.
Evet.
Kızım.
Bunları nereye?
Evet babacığım, dışarıdaki hayvanlara yapıyoruz bunları. Onlar da üşümeyecekler.
Aman dikkat et.
Şimdi nasıl ayarlamışlar bilmiyorum ama şu parlak tarafı yukarıya gelse umarım iyi olur.
Bakma.
Kızım.
Gel anneciğim.
Sevdin mi kızım bu yuvayı? Hoş mu? Hoşuna gitti mi bu?
Hı. Gel seni alayım, yapıldıktan sonra gel. Gel. Gel.
<laughs> Sanırım 4-3 şu şekilde. Bu şekilde gelmesi gerekiyor.
Ters yapsam olmaz mı?
Olmuyor. Buna göre ayarlamışlar. Hem bu zeminin bence yukarıda olması iyi. Plastik kaplama ya. Şu yüzeyi suya, yağmura daha dayanıklı olur. Şimdi şu delik
Böyle sanki.
diğerinden çok farklı bir sunta kullanmışlar. MDF mi artık oluyorsa artık. Evet, iki tane kedi evimiz hazır. Birini buzdolaplarında gelen bu patlatmayı sevdiğimiz şarjlı kağıtlar olur ya, onlarla yaptık. İyice kapladık. Güzel zımbayla çarptık. Alttaki biraz daha güzel oldu. Yani renk olarak daha böyle sevimli. Ama üstteki de gayet sağlam. Hem üst profili kalın alttakinden hem de diğer kullandığımız naylon daha koruyucu. Evet. Gel bakalım.
Gel.
Hadi yeni evin bul seni.
Gel kızım gel.
Gel. Gel. Seni çekeceğim güzel. Gel. Mamanla yuvan gel. Tamam, hem onu hem beni çek.
Arkamdan çekil.
Gel. Gel bakalım gel.
<laughs> Gel.
Dondurmanın altında kalsın. Şu köşeye mi koyalım?
Şu kapının arkası da olur.
Şurası.
Ya da şu boşluk da olur hayatım. Şu kenar.
Tamam, buraya koyalım. Gel.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Senin tamam mı burası? Ye tamam, bir şey yok.
Telefonumu çıkar, fotoğraf çek.
Hayır aşkım. Ondan ben çekerim, merak etme. Ses alırım. İnşallah rüzgar yemez.
Evet. Adore'den aldığımız kedi evini güzelce kapladık. Süsledik. İçine güzel bir minder koyduk sıcak tutsun diye. Yağmurdan korusun diye naylonla kapladık. Bir kap mama ve suyla sokak kedimize hediye ettik.
Sitemizin bahçesine koyduk ki gözümüzün önünde dursun. Çünkü çok ürkek.
Onun gibi burada çok fazla kedi var. Sitenin bahçesine alıştırırsak en azından herkesin gözü önünde olur. Sadece çöpten değil, belki hem çocuklar hem insanlar beslerler. Bir yandan karnını doyuruyor, bir yandan evi tanımaya çalışıyor.
Arada da içiriyorum. <laughs> Süper. Gel, gel çıkın bak, gel. Gel.
Gel.
Gel, gel bak. Gel bak, içeri koydum. Gel, gel içeri gir. Gel. Gir içeri. Girmiyor.
Girmiyor çünkü tam ulaşabileceği yere, kafasını sokarak ulaşabileceği yere koydun. Bence sevmedi o bu durumu.
Dur bakayım biraz. Hadi. Korkma, benim ben. İçeri sıcak ya.
Evet. Mamasını içeri koydum. Kendisi de içeri girdi. Sıcakta artık güzelce bir afiyetle yemeğini yiyebilir. Bu kedi evimiz de böyle.
İçerisi de sıcak gerçekten ya. Kolumu koydum ya.
Bu sokak kedilerimizden ikincisi. Birincisini yaptık. İkincisi şimdi sıra üçüncüsünde. Evet, bu da üçüncü kedi evimiz. Sokak kedilerimiz için. Ve yine bir kap mamamız. Kedi evimizi güzelce kurduk ve naylonla iyice kapladık. Hem yağmura hem soğuğa dayanıklı olur. İçine de bir tane minder koyduk. Kedilere sıcacık bir yuva olacak.
Evet. Evet. Alıştırma.
Evet, üçüncü kedi evimizi de koyduk. İçine girmeye de alışıyorlar. Bunu da sitemizin bulunduğu sokağa koyduk.
Yavaş yavaş alışacaklar.
Artık sokaktaki diğer kediler de buradan faydalanır. Diğer bir başka kedimiz. Artık siteye falan iyice alıştılar.
Biz böyle yer yapınca insanlar da mama verdi. Gelen geçen böyle güzelliklerde yiyorlar mamalarını.